Buradan öteye gitmek için beni ve yılpakutlarımı çiğnemen gerek.
Selahaddin'le derdi olanın benimle derdi olur. Bunu bilmez misin?
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Selahaddin, Châtillon'un Kontes Mila evlenmesine engel olmak için yola çıktığında Sultan Nureddin'in emriyle Yaruki Selahaddin'in yolunu kesti. Şimdi Selahaddin kritik bir kararın eşiğinde. Yaruki'yi ezip geçip kendi planını mı uygulayacak, yoksa Sultan'ın emrine uyup bu durumu kabullenerek farklı bir yol mu izleyecek? Selahaddin bu kez Sultan Nureddin'in sözünden çıkmamaya karar verecek ve emre itaat edecek. Böylece Kontes Mila Châtillon ile evlenecek ve bu evlilik Châtillon'u Kirek kontu yapacak. Selahaddin bu itaat ile sadakatini kanıtlarken ileride büyük bir lider olarak ortaya çıkmasının da temellerini atar. Bu olay Selahaddin'in stratejik sabrını ve bağlılığını gösteren önemli bir dönüm noktasıdır. O an için bir kayıp gibi görünse de Selahaddin uzun vadeli hedefleri için sabırla hareket etmeyi seçmiştir. Sultan Nureddin'e olan bu sadakat gelecekte İslam dünyasında birliği sağlamasında ona büyük destek olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.